Karanlık yollardan geçtik, zehir gibi sular içtik. Bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar sevdik. Bir değil bin bir kere sıra köprüsünden geçtik. Cehennemde ne illetin ta göğsünü deldik geçtik. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş vurulup düşenler oldu. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi. Yar gözüne baş komadan vurulup düşenler oldu Bir sen kaldın geride Bir sen geride Ah artık gidiyor hayat Yüreğim almıyor seni Artık susma yorgun demokrat Ah akıp geliyor gir, hayat yüreğim almıyor seni artık susma yolum demokrat.